Selamlar arkadaşlar. Bugünkü vloguma hoş geldiniz. Bugün o kadar güzel güneş var ki gerçekten böyle bir yaz tatiline çıkasım geldi. Böyle bir heves yaptım kendi kendime, hayaller kuruyorum. Diyorum ki böyle kumsalın böyle yanında, denizin başında piknik gibi bir şey yapıyoruz. Hava güzel, güneş var, çocuklar suda oynuyorlar. Allah'ım ne olursun nasip et ya Rabbim. Günaydın. Ariç Fatma. Güneş prensesim benim. Ben çocuklara banyo yaptırdım. Banyo yaptırdıktan sonra da işte evi biraz toparlamaya başladım. Ariç Fatma da dedi ki ben dedi çıkacağım kapının önüne anne, güneş çok güzel, güneşte oynamak istiyor. Ben de çık madem dedim, yani sonuçta D vitamini güneş. Ariç Fatma idir o. Bakın ağacı kesmişlerdi ya, buraya atmışlar bir kısmını. Şu güneşe bakın ya. Allah'ım o kadar güzel hava var ki şu an. Masmavi bir gökyüzü. Güneş. <clears throat> Ben yine hayallere kapılıp gidiyorum arkadaşlar. Neden diye sorarsanız. Aklıma annem, babam, kardeşlerim geliyor. Çünkü biz mesela her yıl böyle yazın tatile giden ailelerdendik. Babam bizi mutlaka getirirdi. Durumu iyi olsa da iyi olmasa da mutlaka bizi hep tatile getirirdi. Ee, bir hafta ya da bir ay falan kalırdık öyle denizde. Konaklardık, ondan sonra evimize gelirdik. Araç kiralardık. Akşamüstü yola çıkardık. Geceleyin orada olurduk. Giderken karpuz, peynir, işte bütün malzemeleri yoldan alırdık. Şu an çok kötü oldum biliyor musunuz? Yani gözümün önüne geldi ya o hatıralar. Böyle kendimi çok şey hissettim. Allah onlara sağlık, mutluluk, bol bereketli kazançlar nasip eylesin annemle babama. Onları çok seviyorum. Onlar benim canlarım. Allah onlara uzun ömürlü, sağlıklı ömürler versin inşallah. Anne baba candır. Bunu unutmayın arkadaşlar. Çok güzel çocukluk anılarım var. Onlar aklıma geldi bu güneşi görünce. Ve şu an gerçekten böyle denizin başında olmak isterdim. Gerçekten. Yani bilmiyorum, içimden öyle güzel şeyler geçiyor ama işte imkanlarımız mevcut değil yani bunun için. O yüzden evdeyiz. Hamdolsun, buna da hamdolsun. Yapacak bir şey yok. Ee, Ali Fatma abi andar aa jana, okey?
Ben de işte dediğim gibi evi toparlıyordum arkadaşlar. Hayaller ve gerçekler diye bir şey var ya. Evi toparlıyordum. Rana bugün erkenden işe gitti. Siz ne yapıyorsunuz öyle, oyun mu oynuyorsunuz? Bugün erkenden işe gitti Rana. Ee, akşama da erken gelecek. Ben de o gelmeden işleri halledeyim dedim. Belki biraz dışarı çıkarız akşamüstü. Bu aralar evde çok sıkılıyorum. Zaten bunu siz de görüyorsunuz eminim. Can sıkıntısından patlıyorum. Çünkü çok yakın zamanda hiç e, yani hoşuma gitmeyen şeyler oldu biliyorsunuz. Çok kötü şeyler yaşadım. O yüzden biraz psikolojim bozuk gibi, yani ruh sağlığım daha doğrusu daha kendine gelemedi. O yüzden kendimi hep böyle bir sıkıntıda, kendimi hep böyle bir perişan hissediyorum. Bana dua ederseniz çok sevinirim. Yaşadıklarım gerçekten hiç kolay değil. Tabii bazı insanlar dalga geçiyor ama benim yaşadığımı yaşamadan kimse anlamaz. Empati yaparsanız belki anlayabilirsiniz. Neyse uzatmayayım arkadaşlar. Ee, <laughs> benim prensesim ya, prensesim. Muhammed Emre kaldı banyo yapacak. Onu da artık işlerden sonra halledeceğim. Öyle arkadaşlar. Ben buralarını bir toparlayayım, ondan sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, evi hallettik. Şöyle göstereyim. Evi toparladım güzelce. Sildim, süpürdüm. Muhammed Emre'ye banyosunu yaptırdım ve çocuklar artık dışarıya çıktılar oynamak için. Ben gönderdim daha doğrusu. Kaç saattir televizyon izliyorlardı. İçerisinde şöyle topladım. Ben de arkadaşlar şimdi gidip banyoyu bu bir foşurtacağım. Ondan sonra foşurtacağım derken foşurdatacağım. Yani biraz e, banyoyu yıkayacağım. Sonra güzelce çek pasla işte çek pas çekeceğim. Sonra da abdest alıp namaz kılmak istiyorum. Namaz kılacağım. Öyle. Bir bakalım çocukları neredeler? Burada olmaları lazım. Akşam oldu ya artık, saat dört buçuk falan oldu bakın. Oynuyorlar burada. Bisikletini de çıkartmışlar. İyi artık. Oynasınlar bakalım. Bu arada biraz da işte dizi izliyordum kendimce. Kardeşlerimi açtım dedim biraz bunu izlerim. Ama şu an bunu bırakıyorum burada. Sesini falan kıstım. Gideyim namazımı kılayım. Ondan sonra mutfakta işimiz var. Evet arkadaşlar, şimdi namazımı falan kıldım. Allah kabul etsin. Şimdi mutfağa geçiyorum. Mutfakta hamur yoğurmam lazım. Kollarım ağrıyor artık, yoğuruyor. Ama yoğuracağım mecbur. Ondan sonra biraz bulaşığım var, onu halledeceğim. Bizimkiler de dışarıda takılıyorlar, arkadaşlarıyla oynuyorlar. Akşamüstü oldu zaten, o yüzden problem yok, hava da soğuk değil. Vallahi benim de içim rahatladı şu an. Ev temiz, e, çocuklar temizlendi. İşte banyolarını yaptılar, tırnak temizliklerini falan yaptım.
Öyle yani. En azından az işimiz kaldı. Sonra biraz dışarıya çıkıp yürüyüş de yapabiliriz. Heh, geldi benim aşkitom, gel. Muhammed Emre. Ne oldu? Hayır, telefonu aşkım alma bak. Bırak onu, git oyna. Ne güzel oynuyordun sen, şimdi neden geldin yine? He? Hayır, ben alacağım o telefonu senden, tamam? Hayır, açamam. Hayır aşkım, hayır. Evet arkadaşlar, burası da tamam. Mutfağı da hallettim. Hamur da yoğurdum. Şöyle. Şimdi acıktığımızda yemek falan yiyebiliriz. Bugün yemek yapmadım bu arada. Bugün yine patates köftesi yapacağım. Yine ya da işte gözleme yapıp yanında cacıkla beraber yemeğimizi yiyeceğiz. İdare edeceğiz yani, anladığınız gibi. Ben de şimdi çocukları içeriye alacağım. Daha yeni toplamama rağmen buralarını bakın. Buraları hep böyle. Yani gerçekten bu çocuklar beni deli edecek. Buranın ışığını da yakalım. Akşam ezanı okundu çünkü. Heh, ben de şimdi çocukları içeriye alacağım. Firoze Ariç. He, kapının önünde oynuyorlar vacitlerle falan.
मम्मा अभी हम ना आई सी यू के कमरे में जाएंगे।
Yemekleri yedik arkadaşlar.
मैं आपको आई सी यू का वॉशरूम दिखाऊं?
Ne? Dıkav. Firoze bir tane böyle oyun oynuyor ama böyle korkunç bir şeye benziyor bu.
ये देखो, ये देखो, अब अब आई सी यू मेरे से पंगे लेगी, वो मुझे सजा देगी।
Seni kartı. Bu nasıl bir oyun böyle ya?
अभी आपको आई सी यू का washroom दिखाऊं?
Ben bunu hemen sileceğim, haberin olsun.
आई सी यू का Washroom दिखाऊं?
Ne?
नहीं ना मामा please दिखाती हूँ।
Ne? Bunu kim indirdi çok merak ediyorum. Ama kim indirse, indirdiyse hemen sileceğim onu. Çok kötü çünkü. Arkadaşlar yemek falan yedik.
अभी हम दिखाते
Ben de biraz oturdum böyle. Çocuklar nihayet televizyonu bıraktılar.
मम्मा ये देखो।
Nihayet televizyonu bıraktılar. Bakın ilahi açtılar, izliyorlar. Muhammed Emre ne yapıyorsun?
अन्ना कुन आप लोगों ने आईसीयू के पांच कमरे देख लिए।
Ne oldu? Ver bakayım. He, tırnak. Ben senin tırnaklarını kesmedim mi?
दादी दादी
Unuttun mu senin tırnaklarını? Kıyamam ben şimdi, yerim yerim. Muhammed Emre de artık büyüyor, yakında okula gitmeye başlayacak arkadaşlar.
मुझे तो देखने दे।
E, Ariç Fatma. Ye konsi hareketi sorry bolo bayko.
Sorry गिनती गिनती
Allah'ım ya Rabbim, bu çocuklar beni deli edecek ya. Bu arada ben otururken böyle biraz uykuya dalmışım.
ये देखो पांच कमरे।
Hazır ev işleri falan olmuşken, mutfak toparlanmışken, yemek yemişken demişim ki birazcık uyuyayım, dinleneyim. Bu aralar arkadaşlar yorumlarınıza bakamıyorum ama bir gün bakacağım, bir gün yorum videosu çekmek istiyorum inşallah. Onun dışında zaten biliyorsunuz normal ev vlogları gelmeye devam ediyor. Ee, inşallah gelmeye devam edecek. Bu aralar biraz biliyorum ev vloglarını aslında çok kısa ve böyle çok hani ev vlog gibisinden çekmiyorum. Daha doğrusu çekemiyorum ama her şey yoluna girecek inşallah. Ee, her şeyi yoluna oturtacağız.
जा आई सी यू के पांच
Şimdi kızların okulu var, onları düşünüyorum. Yani okul işini ne yapacağız, işte kurs işini Türkiye'ye giderken çünkü onları bıraktırmıştık. Ee, şimdi yeniden onları yani okula göndermemiz lazım. Yeniden kurs öğretmeniyle konuşmam lazım. Onları halletmem lazım. Aklımda birkaç şey var inşallah. Bakalım Allah hayır etsin ya. Bu arada artık e, Rana da bayağı geç geliyor. Saat geç oldu ama hala eve gelmedi. Uf, o da yokken insan sıkılıyor ya. Özledim onu. Eve gelince en azından bir iki sohbet ediyoruz. Çocuklar kendi halinde zaten takılıyorlar biliyorsunuz. Ben de bu aralar biraz yorgun ve hasta gibiyim zaten. Hep söylüyorum size. Dua edin arkadaşlar. Her şeyin daha güzel, iyi olma, olması için, benim için, kardeşiniz için dua edin. Sizlerden özellikle dua istiyorum. Böyle üstümde bir yorgunluk var. Nazar mı desem, ne desem artık bilmiyorum ama üstüme çökmüş olan bir yorgunluk var ve bu yorgunluğu atamıyorum. Bana zor geliyor bu yorgunluğu atmak. İnşallah her şey yakında yoluna girer. Ariç Fatma. Arkadaşlar bu arada Ariç Fatma ile Abiha gayet iyi anlaşıyor. Oyun hamuruyla oynuyorlar şu an.
फिर आप ही में दो मैं बनाती हूँ।
Abiha. Aap kya bana rahe ho?
ना अरे तुम बिना कैसे बनाओ, तुम्हें ये भी नहीं पता। चलो
Şimdi Ariç Fatma size bir şeyler yapacak, gösterecek. Roti banao Ariç, ekmek yap.
नाम बनाऊं
Yap ekmeğini. Bir de yap, evet. Ee, aferin. Aferin bak, bir de yoğuruyor ya, kıyamam.
ये भी हाँ
Bir de yoğuruyor, benden görüyor ya, arada sırada bana ne diyor biliyor musunuz? Bana diyor ki anne bulaşıkları bugün ben halledeceğim, sen otur diyor. Çıkıyor bakın, az önce de çıktı hatta. Çıkıyor şeyin üzerine, sandalyenin üzerine, diyor ki çok az var zaten ben yıkayayım sen de gör diyor.
एक पीस बन गया
Bu ne kız?
नान
Yege. Allah'ım böyle bir pide mi oluyor? oluyor? Yani yeni mi çıktı? Benim mi haberim yok acaba? Ariç Fatma. Ariç Fatma'ya herkes çok akıllı, çok zeki ve gittikçe güzelleşiyor diyor. Gerçekten öyle. Ariç Fatma bir başka yani, Firoze de öyle ama Firoze'den daha böyle aktif, daha böyle akıllı, daha böyle bir zeki bir çocuk yani Ariç Fatma gerçekten. Hmm, aferin. Bu daha çok aslında bisküviye benzedi ama olsun. Ariç bisküvi bana.
नान
Kurabiyeleri benzemedi mi arkadaşlar?
गेले
Ekmek mi yaptın sen şimdi? Aferin.
गेले तेरा नाम
Çalo biha kalonan. Ye aferin. Ye.
मुझे अभी तुम भी मम्मा को भी खिलाओ।
Oynuyorlar. <laughs> Ağzına da değdiriyor ya.
चाचा आप ले
Ben de mi yiyeyim? Dur.
दूसरा कमरा देखा है
Nam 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 nam. बहुत मजे का है.
मम्मा जान कैसा है?
Çok güzel olmuş. Şimdi ne yapıyor? Abi kya kar
वाला बनाती हूँ मैं।
Çocuk işte, biz de çocukken böyleydik arkadaşlar. Bizim de çocukken hiç derdimiz yoktu. Bir oyuncak görürdük, havalara zıplardık.
Hayır. Anne, bu da eyes.
Bu ne? Göz mü yaptın?
Evet.
Bir cake buna ona. Bence pasta yap.
Kek
Aferin, oynayın siz beraber.
मैं कुछ बना लूं। हाँ बना लूं।
Bu arada dışarıya çıkacaktık aslında ama çıkamadım ya. Yorgundum.
नहीं मैं मैं कुछ कुछ बना लूं।
Uzanıp öyle kalmışım zaten, uyanıp kalktım.
आपकी मर्जी, आप जो मर्जी बनाओ।
Sonra geceleri bir de beni uyku tutmuyor bu aralar. Allah hayır etsin.
ओ चढ़ गया।
Kızçeler, ben de artık vlogumu kapatıyorum. Bugünlük bu kadar yeter bence. Dediğim gibi e, bu videodan sonra yorumları okuma videosu çekmek istiyorum. Sizler de bana sormak istediklerinizi, yazma, yazmak istediklerinizi yazabilirsiniz.
मैं भी ले लूँ ना, मैं भी ले लूँ, मैं भी ले लूँ।
Abini bir ek
रोजा निकाल लिया।
Aça. Bu arada çocukların hiçbir derdi bitmiyor gördüğünüz gibi. Sağ olsunlar, her saat böyle yapış yapış yanımızda. Ee, bir şey konuşurken bile hemen gelip kulaklarımızda bitiyorlar. Allah onları eksik etmesin de. Ben ne diyordum? Neyse, bana sormak istediklerinizi, yazmak istediklerinizi yazabilirsiniz. Ee, İnşallah dediğim gibi bu videodan sonra yorumları okuma videosu çekeceğim. O zaman kardeşinize destek olmayı ve kendinize iyi bakmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz inşallah yarınki vlogda.
Güle güle. Blue.